Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Kum Saati.
Uyanın, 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 uyanın.
Ha, efendim sevgili Bayan F.
Bu işte bir gariplik var.
Profesör de mi uyuyakaldı? Ne oluyor burada?
Merkeze sürekli gizemli bir uyku salgınına dair ihbarlar geliyor.
Hiç belli olmuyor.
Tahmin edeceğiniz gibi robotlar etkilenmiyor. Ama dünyanın her yerindeki fareler uyuyakalıyor. Bu şeker fabrikasındaki gibi.
Olacak şey değil. Bütün o güzelim şekerler mahvolmuştur herhalde. Hmm.
Ama sağlıklı dişler de kurtulmuş oldu. Bütün okullar ve çocuk bahçeleri boş. Anne babalar işe gidemeyecek kadar uykulu.
Bu tam anlamıyla bir felaketi.
Peki buna yol açan nedir?
Sanırım Faresfus, yani kum faresi. Elindeki kum saatleriyle uykumuzu kontrol ediyor. Kum saatleri içlerine dolan uyku kumuyla çalışıyor. Gezegendeki her fare için bir saat var.
O zaman kum saatlerinde ciddi bir sorun var.
Çok farerengiz bir durum. Ama merak etmeyin. Biz bu gizemi çözeceğiz ve bütün dünyayı uykudan uyandıracağız.
İyi bir başlangıç.
Neyse ki ben uyanığım. Bu salgın beni hiç etkilemedi. Benim uykuya ihtiyacım yok.
Herkesin uykuya ihtiyacı vardır.
Hayır, benim yok. Ben uyanık kalabilirim. Ne zaman uykum gelse parmaklarımı bir şaklatırım gider.
Ha?
Gördün mü? Bu Faresfus'u nerede buluruz?
Tabii ki Sahra Çölü'nde. Dünyanın en büyük sıcak çölüdür. Doğal olarak Faresfus kumdan sarayını orada bir yerde kurdu.
Çölde bir adamımız var. Küçük çöl faresi Cırboğa. Sizi karşılayıp yol gösterecek.
Hadi gidelim. Takipçiler iş başında. Ha?
<laughs> Girişi kaçırdın mı?
Neyse boş ver. Hadi gidelim. İnanılmaz. Burası benim hayatımda gördüğüm en büyük kum havuzu.
Fah! Amma da sıcakmış. Umarım rehberimiz... Fah!
Merhaba takipçiler.
Ha?
Çöle hoş geldiniz. Sizi Faresfus'a götüreceğim. Beni izleyin.
Ha? Ha.
İyi misin Mo?
Aa, evet iyiyim. Hadi gidelim. Aa, aa, aa.
Seni tebrik ederim hızlı ufaklık.
Aa,
Sayende rehberimizi kaybettik.
affedersiniz, kendimi biraz yorgun hissediyorum. Galiba bu salgın beni de etkiledi.
Hayır, sen bütün gece uyanık kaldığın için yorgunsun.
Ne olmuş yani? Uykuya karşı koyabilirim. Ben bu konuda hepinizden dayanıklıyım. Çünkü işte bunu yapabiliyorum.
Peki anladım, bağırman gerekmiyor. Profesör, Cirboa'yı kaybettik. Bir öneriniz var mı?
Farisfus efsanesi der ki sarayın yakınında büyük bir kaya varmış. Belki bu bilgi işinize yarar.
Anladım, sağ olun.
Ha, nasıl bir kaya varmış? İnanılmaz. Bu ne güzel horlama böyle. Hı.
Onu görüyorum. Kaya orada.
Biliyoruz. Saatlerdir aynı şeyi söylüyorsun.
Ah, bana mı öyle geliyor? Yoksa biz yaklaştıkça kaya bizden uzaklaşıyor mu?
Galiba biz serabı kovalıyoruz. Hani kovboy filmlerinde olur ya, kovboylar çölden geçerken susuzluktan hayal görmeye başlar. Tam su bulduklarını sanırken bunun bir serap olduğunu anlarlar.
Dikkat et Mo, düşeceğim.
Görüyorsun Mo, senin yorgunluğun bizi tehlikeye atıyor. Tabii görevimizi de.
Ah, daha kaç defa söyleyeceğim. Ben yorgun falan falan değilim.
Ha? Peki, öyle olsun huysuz fare.
Ben huysuz değilim. Bir daha bana huysuz deme, tamam mı? Ha! Ha!
Oo, oo.
Oh, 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 ah.
Ha!
Harika. Acaba sırada ne var?
Nerede kaldınız siz? Saatlerdir sizi bekliyorum. Beni takip edin.
Bir dakika. Bu ne böyle?
Bilmiyorum ama büyük bir hızla büyüyor.
Toz bulutu, sakin olun.
Ah, şortumun içine kum kaçtı. En sevmediğim şey.
Harika. Yine rehberimizi kaybettik. Bence bu görev gittikçe zorlaşıyor.
Şapşal taş sen de.
Mip.
Evet, bana da aynından ama benimki çift kaşarlı olsun.
Çölün orta yerine hangi şaşkın taş bırakır ki?
Bir dakika. Bu bir kum saati. Bak.
Ha?
Aa.
Çok güzel.
Böyle gizli girişlere bayılıyorum çocuklar. Hayır!
Ne?
Aa,
İmdat!
İmdat!
aa, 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 aa.
<laughs> Sanırım aradığımız yeri bulduk.
İşte Faresfus'un kumdan sarayı.
Ne kadar büyükmüş.
Ha? Bu ses de ne böyle?
Yoksa bir kum yaratığı mı?
Bana biri uykusunda horluyormuş gibi geldi.
Hey şuraya bakın. Profesör Cat'in saatini buldum. Sizce ne işe yarıyordur?
V V V V. V V V V.
Sallayıp durmasana şunu.
Zaten bu saat boş. İçinde kum yok.
Bu demektir ki içinde uyku kumu kalmamış. Profesör Cat bize ne demişti? Saati çalıştıran o kummuş. Sanırım havadaki kumun uyku kumuna dönüştürülmesi gerekiyor. Sonra da saatlere doldurulması.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ne oluyor burada söyler misin?
Fares Fus uyuyakaldı. Bir oyun oynuyorduk.
Ha?
Kum saatiyle oynuyorlar. Demek o yüzden herkes uyuyakalıyor. Fare Fus'u uyandırmamız gerek. Bu işi ancak o düzeltir.
Hadi ama. Uyan. Ama ben de işe yarıyordu. Nesi var bu farenin böyle?
Bak, yukarıya bak.
Yeter artık. Oyun oynamayı bırakın. Hadi ama. Ha, ha.
Buldum. Borulardan biri delinmiş. Fare Fus da uyku kumunun altında kalmış. Bu yüzden onu uyandıramıyoruz.
O zaman boruyu onarıp kum kaçırmasına engel olmalıyız.
Zamanımız yok. Biz onarana kadar tamamen kumun altında kalır.
Hayır, uyuyamazsın.
Ama burası o kadar rahat ki.
Mac, hayır.
Eğer sistemi kapatmayı başarırsak...
Acaba hangi renk sistemi kapatıyor? O, piti piti. İşe yaradı mı? Ha, galiba bana bir şeyler oluyor. Ha? Ha? Neredeyim ben böyle?
Rüya görüyorsun Mo.
Ne? Olmaz. Şimdi rüya göremem. Çünkü yapacak işlerim var. Seni uyandırmam gerekiyor.
Peki uyandırabiliyor musun bari?
Sanmıyorum. Yine her şeyi berbat ettim. Üstelik durduk yere huysuzluk edip arkadaşlarıma da bağırdım.
Çünkü yorgunsun da ondan. Hepimizin uykuya ihtiyacı vardır. Uyku bize enerji verir. Oyun oynar ve daha çok eğleniriz.
Ama uyumak çok sıkıcı bir şey.
Sence bu rüya sıkıcı mı yani?
Tam tersine çok güzel.
Çünkü uyumanın en güzel tarafı rüya görmektir evlat. Rüyamızda oynayabilir, aya bile gidebiliriz. Hem dinlenir hem de istediğimiz her şeyi yaparız. Dinlenmek bize gün boyu gerekli enerjiyi sağlar. Beni anlıyor musun?
Yavaş yavaş anlıyorum.
Arkadaşlarının sana ihtiyacı var. Benim de var. Genellikle böyle şeyler yapmam ama... Uyan!
Harika! Uyku çok iyi geldi. Bütün yorgunluğum geçiverdi.
Günaydın Mo.
Günaydın.
Neyse, çöl fareleri her yerdeki kumları temizledi. Böylece her şey normale döndü.
Umarım öyle olmuştur. Aferin size takipçiler.
Benim bir türlü anlayamadığım bir konu var. Farisfus uyandığında Moya adıyla seslendi. Adını nereden biliyordu?
Aa, haklısınız. İlginç bir nokta. Sahi nerede bizim sevgili Mo'muz?
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
<laughs>
Hala izliyorlar.